Merhabalar, Ali Uğurlu Fiat Bayi'nden satış danışmanı Sümeyra ben. Bu videoda iş dünyasının yükünü hafifleten, konforla verimliliği birleştiren bir araçla karşınızdayız. Fiat Scudo Combi Mix. Hem yolcu taşımacılığına hem de yük taşımacılığına uyum sağlayan bu çok yönlü ticari araç, sağlam yapısı ve güçlü motoruyla işinizi ileri taşımaya hazır. Aracımız iki bin motor yüz kırk beş beygir gücündedir ve üç yüz kırk Newton metre tork üreterek etkileyici performans sunar. altı ileri manuel şanzımanı yakıt verimliliğini desteklerken sürücüye tam kontrol sağlıyor. Maksimum bin kilogram taşıma kapasitesi, sürücü dahil toplam altı kişilik yolcu kapasitesi ve üç nokta iki metreküp yükleme hacmi ticaretin her alanında sizlere yardımcı oluyor. Gelin aracımızın iç kısmını birlikte inceleyelim. Aracımızın iç kısmına geldiğimizde ilk karşımıza çıkan yedi inç Android Auto ve Apple CarPlay destekli tablet ekran. Ayrıca aracımız geri görüş kamerası özelliğiyle sürüşünüzü hem konforlu hem de güvenli hale getiriyor. Şık tasarlanmış direksiyonda yer alan kontrol ve hız sabitleme tuşları ile dijital gösterge panelinden yol bilgisayarı kullanımı da sunulmuş. Gelişmiş güvenlik sistemleri sayesinde yolda her zaman güvendesiniz. Geri görüş kamerası, arka park sensörü, akıllı hız destek sistemi, şerit takip, sürücü yorgunluk tespit sistemi ve acil durum park freni ile taşımacılığını yaptığınız her şey Scudo Combi Mix ile güvende. İşlerinizi hafifletmek için çok yönlü Scudo Combi Mix bayilerimiz de hazır. Sizleri de daha yakından bilgilendirmek ve kampanyalı fiyatlardan faydalandırmak için Ali Uğurlu Fiat Showroom'umuza bekliyoruz.